Arkadaşlar merhabalar. Yetişkinlerde, çocuklarda, bebeklerde temel yaşam desteğini ve OED cihazının kullanımını sizlere tekrar göstermek istiyorum. Baştan başlayacak olursak kime bebek diyoruz, kime çocuk diyoruz, kime yetişkin diyoruz. 0-12 aylık bizim için bebek, 1 ile 8 yaş arası çocuk, 8 yaşın üzerindeki herkes bizim için yetişkin arkadaşlar. Şimdi biz yetişkinde temel yaşam desteği ve OED cihazının kullanımı nasıl olduğunu bir daha gözden geçirelim. Evet, hasta yaralının başına geldiğimizde ilk yapmamız gereken şey çevre güvenliğini mutlaka sağlıyoruz. Daha sonra hasta yaralının yanına yaklaştım. İlk olarak bilincini kontrol ediyorum. Bunu yapmak için de kişinin omuzlarından bastırıyorum. Aynı zamanda da iyi misin, beni duyabiliyor musun diye sesleniyorum. Evet, omuzlardan bastırdık. İyi misin, duyabiliyor musun diye seslendim. Hiçbir cevap alamadığımızı kabul edelim. Bilinç yoksa hasta yaralıda bakıyoruz etrafımızda bir kişi, birileri varsa o kişiye 112'yi ara, şok cihazını getir diye söylüyoruz. Eğer etrafında hiç kimse yoksa 112'yi ne yapıyorum? Kendim arıyorum. Evet, daha sonra bilinç kontrolünden sonra ilk yardımın ABC'sine geçiyoruz. A'sı neydi? Solunum yolu açıklığının kontrol edilmesi ve sağlanması. Bunu da kişinin şöyle yanaklarından bastırdım. Ağız içine bakıyorum. Katı bir şeyler görmüşsek parmağımızla aldık. Böyle kan, kusmuk gibi sıvı bir şeyler de varsa bunu bir bez yardımıyla temizliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kişinin ağzının içine baktım. Eğer bir şey görmüşsem müdahale ediyorum. Yani katı bir şey gördüysem ondan sonra müdahale. Sıvı, kan, kusmuk bir şeyler görmüşsem ondan sonra müdahale ediyoruz. Kör dalış yapmıyoruz. Kör dalış ne? Ağzının içini açtım, baktım bir şeyler göremedim ama gene de herhangi bir şey var mı yok mu diye böyle parmağımızı sokup kişinin ağzını karıştırmıyoruz. Görmüşsek müdahale ediyoruz, görmemişsek yok olarak kabul ettik. Daha sonra solunum yolunu açmak için dört parmağım alnında, iki parmağım çenesinde baş çene pozisyonu verdim 90 derecelik açıyla. Kulağımı dayadım, elim göğsünde 10 saniye süreyle de bak, dinle, hisset yapıyorum. Diyelim ki solunum da yok. Solunum yoksa kişide dolaşım da yoktu. Yani bu kişinin kalbi de atmıyordu, nabzı da atmıyordu. Ne anlama geliyor bizim için? Bilinç yoksa, solunum yoksa dolayısıyla dolaşım da yoktu ve kişi ölmüş demekti. Yetişkine müdahale ederken ilk önce kalp masajıyla başlıyoruz arkadaşlar. Sebebi ne? Yetişkinlerde ölümlerin çoğu kalp kökenlidir. O yüzden kalp masajıyla başlıyorum. Eğer bu çocuk bebek olmuş olsaydı İki kurtarıcı nefesle başlayacaktım. Bunun sebebi de işte çocuklarda ve bebeklerde ölümlerin çoğu da solunum kökenlidir diyelim. İlk önce kalbin yerini bulacağız kalp masajına başlamadan önce. Şu işaret parmaklarımızla göğüs kemiğinin başladığı yeri ve bittiği yeri buldum. Baş parmaklarımla göğüs kemiğini ortadan ikiye ayırdık. Göğüs kemiğinin alt yarısına elimin topuğunu yerleştirdim. Şu elimde güç alıyorum. Dik durdum, kollarım gergin. Kalp masajına başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10V, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kalp masajı, peşinden de 2 suni solunum yapacağım. Suni solunum yapmadan önce gene kişiye 4 parmağım alnında, 2 parmağım çenesinde 90 derecelik açıyla baş çene pozisyonu veriyorum. Burnunu tıkadım ve 2 suni solunum yapıyorum. Birinciyi üfler gibi yaptık. Pandemiden dolayı tam suni solunum yapmıyoruz. Bir suni solunum yaptım. Geri çekildik. Burnunu da bırakıyorum. Neden? Verdiğim hava işte rahatlıkla geriye çıksın diye. Daha sonra ikinci suni solunumu veriyorum arkadaşlar. Peki bu işleme ne zamana kadar devam edeceğiz? Böyle söyleyince akılda daha kolay kalıyor. İşte hasta ayılana, ben bayılana, 112 gelene kadar. Yani hasta kendinin gelene kadar, ben yorulana kadar, bir de ambulans gelene kadar bu işleme devam ediyoruz. Peki. Göğüs kemiğini kaç santim olacak şekilde çöktürdük? 5 santim. Yani şöyle yandan baktığımız zaman kişiye göğüsü 3'te 1 oranında çökecek kadar biz bası uyguluyoruz. Dakikada kaç olacak ritimde yapıyoruz bunu? Yaklaşık 100 bası olacak şekilde bu ritmi ayarlamak zorundayız. Onun için bir de dikkat ederseniz biz 1V, 2V diye 10 dahil rakamların sonuna V ilave ettik. 11'den itibaren de olduğu gibi söyledik. Bunun sebebi de işte bu ritmi ayarlayabilmek. Yani dakikada 100 basıyı ayarlayabilmek için bunu böyle yaptım. 10'a kadar olan rakamlarımız tek haneli. Diğerleri 11'den sonra olanlar da hep çift haneli olduğu için ne yapacağım? 10 dahil olmak üzere V sözcüğünü ilave ettim. 11'den sonra da 11, 12, 13 diye 30'a kadar devam ettik. Peki. Diyelim ki bu esnada ben müdahale ederken kalp masajı, suni solunum yaparken hasta yaralı öksürdü, aksırdı, kendine geldi. O zaman ne yapmam gerekiyor? Kurtarma pozisyonunu vereceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk yardımda biliyorsunuz sağ sol yok. Sağ taraf sol taraf yok. Bana yakın olan taraf ve bana uzak olan taraf var. Kurtarma pozisyonu verebilmek için bana yakın olan kolunu aynı maketin üzerinde kolu bacağı varmış gibi anlatıyorum. Bana yakın olan kolunu geriye attım. Karşı kolunu omzunun üstüne koydum. Karşı bacağını şöyle yukarı kaldırdım.
Kalçasından ve omuzlarından tutarak kendime doğru çeviriyorum. Her 2-3 dakikada da bir ne yapacağım? Solunumunu dinlemeye devam edeceğim.